Her gün ortalama 15 bin turist gidiyor yanına. Fotoğraf çekiyor, selfie yapıyor. Sonra geri dönüyor. Ama hiçbiri bilmiyor ki o heykelin altında, tam ayaklarının dibinde belki de insanlık tarihinin en büyük sırrı saklı. Sfenks. 73 metre uzunluğunda, 20 metre yüksekliğinde. Tek bir kayadan yontulmuş bir dev. Resmi tarihe göre 4500 yıl önce Firavun Kefren döneminde yapılmış. Sfenks'in üzerinde yan duvarlarındaki oyuklar ve aşınma izleri, yağmur erozyonu izleri var. Ve Mısır'da son 5000 yıldır neredeyse hiç yağmur yağmıyor. Peki bu yağmur izleri nereden geldi? Sfenks'in başı vücuduna göre çok küçük, oransız. Bir aslan vücudu üzerine bir insan başı yerleştirilmiş gibi. Eğer Sfenks gerçekten 4500 yıl öncesine ait değilse kim yaptı? Neden yaptı? Ve içinde, altında ya da arkasında ne var? Saklı Bakış'a hoş geldiniz. Şimdi bu hikayeye en başından başlayalım. 1993 yılı Amerikalı jeoloji profesörü Robert Schoch, Mısır'da Sfenks'in önünde diz çökmüş. Eliyle taşın üzerindeki oluklu, derin dikey izlere dokunuyor. Schoch bir arkeolog değil, bir jeolog. Taşları okuyor, kayaları okuyor, yer kabuğunu okuyor. Ve şu anda okuduğu şey resmi tarihle asla uyuşmuyor. Çünkü bu izler yağmur erozyonu izleri. Ve Mısır'da son 5000 yıldır böyle bir yağmur dönemi olmadı. Schoch hesaplarına göre Sfenks'in en az 7000 ila 9000 yıl öncesine, hatta belki 12.000 yıl öncesine ait olduğunu söylüyor. Ve bu tarih her şeyi değiştiriyor. 12.000 yıl önce resmi tarihe göre insanlar henüz mağaralarda yaşıyordu. Tarım bile yeni yeni başlıyordu. Piramitler falan yoktu, firavunlar yoktu, yazılı dil yoktu. Peki o zaman kim yaptı bu devi ve neden? İşte buradan sonra bir yazar sahneye çıkıyor. Graham Hancock. Hancock eski bir gazeteci ve şimdi aynı benim gibi bir araştırmacı yazar. Tanrıların Parmak İzleri adlı kitabında şu iddiayı ortaya atıyor. İnsanlık tarihinde bizden önce bir kayıp uygarlık vardı. Gelişmiş, akıllı, mimariye, astronomiye, matematiğe hakim bir uygarlık. Ve bu uygarlık yaklaşık 12.000 yıl önce bir felaket sonucu yok oldu. Bu felaket son buz çağının sonu, buzulların erimesi, küresel bir sel olayıydı. Ve Hancock'a göre Sfenks o uygarlığın kalıntısı, hatta sadece kalıntılarıyla kalmayıp o uygarlığın bilgisini saklayan bir işaretçi, bir anahtar. Peki bu bilgi nereden geldi? Sfenks'in altında mı, arkasında mı? Hancock eski bir efsaneye atıfta bulunuyor. Hermes'in Emerald'ine yazılmış metinlerde Mısırların eski fragmentlerinde, hatta Edgar Cayce adlı Amerikalı bir medyumun 1930'lardaki kehanetlerinde sürekli aynı şey geçiyor. Bilgi Odası ya da İngilizce adıyla Hall of Records. Cayce trans haldeyken şöylesine bir şey söylemişti. Sfenks'in sağ pençesi ile Nil arasında yer altında bir oda var. O oda Atlantis uygarlığının tüm kayıtları, haritaları, teknolojik bilgileri ve gelecek kehanetleri saklı o odada. Cayce'e göre bu oda 1998 yılında bulunacaktı. 1998 yılı geçti, oda bulunamadı. Ama merak bitmedi. Tam tersine daha da arttı. Çünkü 1990'ların sonunda Mısır Sfenks'in etrafında jeolojik tarama yapılmasına izin verdi. Japonlardan bir ekip sonar ve sismik dalgalarla yeraltını taramaya başladı. Ve bu taramalar Sfenks'in altında ve arka tarafında doğal olmayan düzenli oyuklar, tüneller ve boşlukların olduğunu gösterdi. Bunlardan biri Sfenks'in arka ayaklarının hemen arkasında 2-3 metre derinlikte bir oda biçiminde. Diğeri ise Sfenks'in ön pençelerinin arkasında yer altına doğru inen bir kuyu yapısı. Mısır yetkilileri bu yapıların doğal kaya oyukları olduğunu söyledi. Ama tarama ekibi bunların simetrik, düzenli ve insan eliyle açılmış izler taşıdığını belirtti. Peki o zaman neden kazılmadı? Neden girilmedi? İşte burası hikayenin en karanlık yeri. Çünkü Mısır Bakanlığı o tarihten bu yana Sfenks'in altında herhangi bir kayıya izin vermiyor. Ne yabancı ekiplere ne de bağımsız araştırmacılara. Resmi açıklama şu şekilde. Sfenks hassas bir yapı, daha fazla hasar görebilir. Ama eleştirmenler de diyor ki eğer orada gerçekten bir şey varsa, bu resmi tarihle uyuşmuyorsa Mısır hükümeti bunu gizlemek istiyor. Çünkü Mısır turizmden yıllık milyarlarca dolar kazanıyor ve tüm turizm resmi tarihinin anlattığı hikayeye dayanıyor. Firavunlar, piramitler, sfenks, eğer bu hikaye çökerse turizm de çöker. Ama ya gerçek bundan ibaret değilse? Ya asıl neden orada gerçekten çok büyük bir şeyin saklı olması ve bunun dünya düzenini alt üst edeceği korkusu ise? İşte komplo teorisi tam burada başlıyor. Ve şimdi bu teorinin farklı katmanlarını birer birer inceleyelim. Birinci katman, Sfenks piramitlerden daha eskidir. Robert Schoch'un jeolojik analizi Sfenks'teki erozyonun su kaynaklı olduğunu gösterdi ve Mısır'ın iklimi son 5000 yıldır kurak. Sfenks firavunlardan öncesine aitse peki o zaman bu yapıyı kim yaptı? İkinci katman, kayıp uygarlık teorisi. Bazı yazarlar dünyanın dört bir yanındaki eski yapıları incelediler ve şu ortak noktayı buldular. Mısır piramitleri Güney Amerika'daki Machu Picchu, Endonezya'daki Glond Pagan Türkiye'deki Göbeklitepe, Japonya'daki Yonaguni yapılarının hepsi benzerlik taşıyor. Hepsi dev taşlarla, mükemmel hesaplamalarla, astronomik hizalamalarla yapılmış ve hepsi resmi tarihteki ilkel insanların yapabileceğinden çok daha gelişmiş. Hancock'a göre tüm bu yapılar bir öncü uygarlığın izleri ve o uygarlık 12.000 yıl önce Younger Dryas döneminde büyük bir olay sonucu yok oldu. Bu olay belki de bir göktaşı çarpmasıyla tetiklenen küresel bir sel olayıydı. Buzullar eridi, denizler yükseldi, sahil şehirleri suların altında kaldı ve o uygarlığın hayatta kalan birkaç bilgesi dünyanın farklı noktalarında yeni halklara bilgi aktardı. Mısır'da Sfenks'i ve piramitleri yaptıran bu bilgeler oldu. Güney Amerika'da Machu Picchu'yu inşa eden onlar ve Sfenks sadece bir heykel değil, bir kütüphane, bir arşiv, bir zaman kapsülü. Üçüncü katman, bilgi odası. Edgar Cayce'in kehanetine göre Sfenks'in altında bir oda var ve o odada Atlantis'in kayıtları, haritaları, teknolojik bilgileri saklı. Cayce trans halindeyken şöylesine detaylar verdi. Odaya giriş Sfenks'in sağ ön pençesinin altından. Bir gizli kapıdan olacak. İçeride altın levhalar, kristal cihazlar ve eski bir dil ile yazılmış metinler var. Cayce'e göre bu oda 98'de bulunacaktı. Bulunmadı. Bazılarına göre bulundu ama gizlendi. Çünkü 98'de Mısır, Sfenks'in bölgesinde büyük bir restore çalışması başlattı. Ve bu çalışma sırasında kameraların giremediği, kamuoyuna kapalı bölgelerde kazıların yapıldığı iddia edildi. Hatta Mısırlı bir işçi yabancı bir gazeteciye şöyle bir şey anlattı. Sfenks'in altına bir tünel açtık. İçeride bir oda vardı. Ama sonra orayı tekrar kapattırdılar ve bize konuşmamamızı söylediler. Bu iddia hiçbir zaman doğrulanamadı. Dördüncü katman. Aslan Yıldızları ve Orion bağlantısı. Robert Bauval ve Graham Hancock, Orion Gizemi adlı çalışmalarında şu iddiayı ortaya attılar. Giza'daki 3 piramit, Orion takım yıldızlarının 3 yıldızının aynen yeryüzündeki yansıması olarak konumlandırılmış ve bu yansıma tam olarak 10.500 yıl öncesine işaret ediyor. O yılda Orion takım yıldızıyla piramitlerin konumları birebir uyuşuyor. Ama daha da ilginç olan şu, aynı dönemde Sfenks de gökyüzündeki Aslan Burcu'na tam olarak doğuya, güneş doğarken Aslan Burcu'na bakıyor. Ve o dönem astrolojik olarak Aslan Çağı'nın başlangıcı. Bauval ve Hancock'a göre Sfenks bir tarih damgası ve o tarih 10.500 yıl önce. Bu da Skoch'un jeolojik analizleriyle örtüşüyor. Hepsi aynı sonuca varıyor. Sfenks ve piramitler bizim bildiğimizden çok daha eski. 5. katman. Gizli tüneller ve kuyular. 1990'lardaki Japon sismik taramalardan sonra 2000'lerin başında Birkaç bağımsız araştırmacı Sfenks'in yakınında halka açık olmayan bölgeleri gezdi ve bazı fotoğraflar ortaya çıktı. Bu fotoğraflarda Sfenks'in arkasında yer altına inen bir kuyu ağzı görülüyordu. Kuyu demir bir kapakla kapanmıştı ve üzerinde yetkisiz giriş yasaktır yazıyor. Bu kuyu resmi tarihte hiçbir yerde geçmiyor. Tarama sonuçları bu kuyunun en az 10-15 metre derinliğe uzandığını ve sonunda bir oda yapısıyla bağlantı kurduğunu gösteriyordu. Bu da Sayce'in bahsettiği o bilgi odası mı yoksa dedirtiyor. Cevap hala gizli. 6. katman. Firavunların sürekli onardığı bir heykel. Eski Mısır metinlerine göre Firavun Tutmesos bir rüya gördü. Rüyasında Sfenks kendisine şöyle söyledi: Beni kumlardan kurtar, sana taht vereceğim. Tutmosos Sfenks'i kumdan temizledi ve gerçekten Firavun oldu. Ve Sfenks'in ön pençelerinin arasına bir stel, bir anıt taşı dikti. O taşın üzerinde şu yazıyor: Bu heykel çok eskidir. Babalarımızın babalarından beri burada. Yani Tutmosos milattan önce 1400'lerde yaşadı ve o dönemde bile Sfenks çok eski sayılıyordu. Peki ne kadar eski? Resmi tarihe göre Sfenks milattan önce 2500'de yapıldı. Ama Tutmosos'un yazısına göre o zaman bile 1000 yıl önce yapılmış gibi anılıyordu. Bu da demektir ki belki de Sfenks Firavunlardan çok öncesine ait ve Firavunlar onu sadece onaranlar. 7. katman. Sfenks'in yüzündeki değişiklik. Sfenks'in başı vücuduna göre çok küçük, oransız. Bir aslan vücudu üzerine bir insan başı yerleştirilmiş gibi ve bu baş sonradan eklenmiş gibi duruyor. Eskiden Sfenks'in başının da aslan başı olduğu, sonra bir firavun tarafından yontulup insanlaştırıldığı düşünülüyor. Çünkü vücudun aşınma miktarı ile başın aşınma miktarı farklı. Vücut daha çok eski görünüyor. Bu da demektir ki belki de Sfenks ilk yapıldığında tamamıyla aslan şeklindeydi ve bu Aslan Burcu bağlantısını da güçlendiriyor. 10.500 yıl önce Aslan Çağı'nda bir aslan heykeli yapılmış. Sonra firavunlar gelmiş. Başını yontmuş, kendi yüzlerini yapmışlar. Peki tüm bunların bilimsel karşılığı ne? Şimdi komplo teorisinden çıkalım ve bilimsel verilere birlikte bakalım. Birinci bilimsel veri, yağmur erozyonu iddiasının eleştirisi. Robert Schoch'un erozyonu yağmura bağlayan analizi bazı jeologlarca eleştirildi. Mısırlı jeologlardan bir grup Sfenks'in üzerindeki oyukların sadece yağmurdan değil, rüzgardan, kumdan, kapılar etkisinden ve nem farkından da oluşabileceğini savundu. Özellikle Sfenks uzun süre kumların altında kaldı ve nem taşın içinde kapıları açarak yüzeysel aşınmalara yol açtı. Yani bu izler mutlaka yağmur anlamına gelmiyor ama Schoch'un buna karşı şöylesine bir cevabı var. Sfenks'in hemen yanındaki diğer yapılar, piramitler olsun, tapınaklar, Aynı taştan yapıldı ama onlarda bu kadar derin erozyonlar yok. Eğer nem ve rüzgar sorumlu olsaydı hepsinde aynı erozyon olmalı ki burada da haklı. Bu tartışma bu durumda da hala devam ediyor. İkinci bilimsel veriye bakalım. Sfenks'in yaşı nasıl belirlendi? Resmi tarihe göre Sfenks, Firavun'un Kefren döneminde M.Ö. 2500 civarında yapıldı. Bu tarihleme 3 şeye dayanarak yapıldı. Birincisi Sfenks'in yanlarında bulunan Kefren Tapınağı'nın mimari üslubu. İkincisi eski Mısır kayıtlarında geçen Kefren'in Sfenks ifadesi. Üçüncüsü Sfenks'in önünde bulunan stel üzerindeki hieroglifik yazılar. Ama Graham Hancock ve diğer eleştirmenler diyor ki bu kayıtlar Sfenks'in yapıldığı tarihi değil, onarıldığı tarihi gösteriyor. Yani Kefren sadece Sfenks'i yapmadı, sadece onardı. Ve bu iddia Tutmoses'in stelinden çok eskidir ifadesiyle de uyuşuyor. Ama bu sadece bir yorum, kanıtlanmış bir gerçek değil. Üçüncü bilimsel veriye bakalım. 10.500 yıl öncesi. İnsanlık için mümkün mü? Jeolojiye göre 10.500 yıl önce, yani M.Ö. 8500 civarında insanlık henüz yeni yeni çiftçiliğe geçiyordu. Tarım devrimi yeni başlıyordu. İlk şehirler henüz kurulmamıştı. Yazı sistemi yoktu. Bu dönemde bir grup insanın 73 metre uzunluğunda 200 ton ağırlığında bir heykeli tek bir kayadan yontması mimari ve matematik bakımından neredeyse imkansız görünüyor. Ama işte burada Göbeklitepe devreye giriyor. Göbeklitepe Türkiye'de M.Ö. 9500 civarında yapılmış dev bir dini kompleks. Orada 20 ton ağırlığında oyma taşlar, semboller, hayvan figürleri var ve yapanlar avcı toplayıcı insanlardı. Yani resmi tarihe göre henüz şehirleşmemiş, yazıya geçmemiş insanlar bu tür dev yapıları yapabiliyordu. Bu da demektir ki 10.500 yıl öncesi bir sfenks o kadar imkansız değil. Dördüncü bilimsel veriye bakalım. Jeolojik taramalar ne buldu? 90'lardaki Japon taramalar Sfenks'in altında ve arkasında boşlukların varlığını gösterdi. Ama bu boşlukların ne olduğu hiçbir zaman net olarak açıklanmadı. Mısır Bakanlığı bunların doğal kaya oyukları olduğunu söyledi bize. Ama bağımsız jeofizikçiler tarama verilerine göre bu boşlukların birinin Sfenks'in arka ayaklarının hemen arkasında yer altına yaklaşık 9 metre derinliğinde dikdörtgen bir oda şeklinde uzandığını belirttiler. Ve bu dikdörtgen yapılar doğal oluşum değil, insan eliyle yapılmış olmaya daha yakın. Ama bu sadece bir tarama, İçine girilmeden kesin bir şey söylenemiyor ve içine de girilemiyor. Beşinci bilimsel veriye bakalım. Edgar Cayce'in kehanetinin bilimsel bir değeri yok. Edgar Cayce bir medyumdu. Trans halindeyken şifa verdi. Gelecek kehanetlerinde bulunduğu iddia edildi. Ama bilimsel olarak Cayce'in hiçbir kehaneti doğrulanmadı.
98'de bilgi odasının bulunacağını söyledi, bulunamadı. Atlantis'in yerini tarif etti, bulunamadı. Yani Sayce'in söylediklerini bilimsel bir kanıt olarak ele alamayız. Sadece bir efsane katmanı. Ama Sayce, Sfenks'in sağ pençesinin altında bir girişin olacağını söylemişti ve 90'lardaki taramalarda tam o bölgede bir boşluk tespit edildi ve bu bence çok ilginç bir rastlantı sadece. 6. bilimsel veriye gelelim. Orion ve Aslan hizalanması. Sadece bir yorum. Robert Bowell'ın Orion bağlantısı matematik olarak doğru. Gize piramitlerinin konumları gerçekten Orion'un 3 yıldızına benziyor ve 10.500 yıl öncesi Sfenks gerçekten Aslan Burcu'na bakıyordu. Ama bu bir kanıt mıdır? Hayır, bu bir yorum. Çünkü aynı mantıkla birçok eski yapı birçok yıldız grubuna benzeyebilir ve istatistiksel olarak bazılarına denk gelmesi normal. Ama yine de bu bağlantı Sfenks'in tanrısal kozmik bir anlama sahip olduğu fikrini güçlendirebilir. 7. bilimsel veri. Sfenks'in başı gerçekten sonradan mı yontuldu? Bu iddia birçok heykeltıraş ve arkeologca destekleniyor. Sfenks'in başı gövdesine göre çok küçük ve başın aşınma miktarı gövdeninkinden daha az. Bu da demektir ki baş daha sonra eklenmiş olmayabilir. Eskiden bir aslan başı vardı, sonra yontulup bir firavun yüzü yapıldı. Ama hangi firavun bu bilinmiyor. Çünkü Sfenks'in yüzü çok aşınmış, tanınmıyor. Bazıları Kefre'nin yüzü diyor, bazıları Keops'un, bazıları ise diyor ki bu yüz hiçbir firavuna benzemiyor. 8. bilimsel veri. Neden kazılmıyor? İşte en büyük soru burası. Eğer gerçekten sfenksin altında bir şey varsa neden açılmıyor? Neden incelenmiyor? Mısır Bakanlığı resmi olarak şu açıklamayı yapıyor. Sfenks çok hassas bir yapı. Altı kazılırsa yapının dengesi bozulur. Çökme riski oluşur. Bu mantıklı bir gerekçe ama eleştirmenler de diyor ki modern teknolojiyle Sfenks'in altına girmek mümkün. Robot kameralar, radar taramaları gibi yöntemler artık mevcut. Ama Mısır bunlara izin vermiyor. Peki neden? İki olası neden var. Birincisi korku. Eğer orada gerçekten bir şey varsa bu resmi tarihi alt üst eder. Mısır'ın tüm turizm endüstrisi zarar görebilir. İkincisi politik. Belki de orada bir şey bulundu ama sonuçlar hükümet tarafından gizlendi. Ya da belki de orada hiçbir şey yok ve Mısır gereksiz bir çalışmayla Sfenks'e zarar vermekten korkuyor. Hangisi doğru? Kimse bilmiyor. Çünkü kanıtlar gizli. 9. bilimsel veri. Younger Dryas ve kayıp uygarlık.
Younger Dryas bilimsel olarak kanıtlanmış bir iklim olayı. Yaklaşık 12.800 ile 11.600 yıl önce dünya aniden soğudu. Sonra aniden ısındı. Bu dönemde büyük bir olay yaşandı. Buzullar eridi, denizler yükseldi ve bu olay dünyanın birçok yerinde sel felaketine neden oldu. Graham Hancock bu dönemde bir gelişmiş uygarlığın yok olduğunu savunuyor. Ama bilimsel arkeoloji böyle bir uygarlığa dair hiçbir kanıt bulamadı. Yani Younger Dryas gerçek ama kayıp uygarlık teorisi henüz kanıtlanmadı. 10. bilimsel veri, komplo teorisi mi yoksa araştırma mı? İşte en önemli soru burası. Sfenks'in altındaki gizli oda, bilgi arşivi, Atlantis bağlantısı. Bunlar bir komplo teorisi mi? Bilimsel olarak bakarsak cevap şu. Henüz net bir kanıt yok ama aynı zamanda tam olarak çürütülmüş de değil. Yani burası bir gri alan. Göbeklitepe keşfedilmeden önce bir komplo teorisiydi. Troy şehri bulunmadan önce bir efsaneydi. Machu Picchu görülmeden önce bir uydurmaydı. Belki Sfenks de aynı şekilde bir gün açılacak ve içinden gerçekten hiçbir şey çıkmayacak ya da bir şeyler çıkacak. Belli değil. Bu sadece bir efsane olarak kalabilir. Ama şu anda elimizdeki veriler bunlar. Şimdi Sfenks'in altında bir şey var mı? Yoksa hepsi sadece bir komplo teorisi mi? Belki de asıl soru bu değil. Belki de asıl soru şu. Neden bu kadar çok insan bu hikayeye inanmak istiyor? Belki de Sfenks sadece bir heykel değil, bir ayna ve o aynada kendi kayıp umutlarımızı, kendi yok olmuş medeniyetlerimizi, kendi unutulmuş bilgeliğimizi görüyoruz. Ya da belki de gerçekten orada bir şey var, bir oda, bir arşiv, bir mesaj ve o mesaj bizim için bırakıldı. Ama henüz açmadığımız bir kapı arkasında bekliyor. Peki bu kapıyı açacak mıyız? Yoksa sonsuza kadar kapalı mı kalacak? Ben Saklı Bakış, saklı kalanları anlatmaya devam ediyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda fikrini belirtmeyi unutma. Görüşmek üzere, saygılar.